Ya beni niye çağırdın sen? Şu harekete bak ya.
Beni niye çağırdın sen?
Seni video çekmek için çağırdım.
Ama ney videosu?
Bugün WooCommerce ile ticaret yapanların, yani WordPress'in eklentisiyle ticaret yapan kişilerin Facebook'taki ürün kataloğu ile ilgili yaşanan bir problemden bahsedeceğim size.
Bu problemin bir hata kodu var mı?
Bu problemin bir hata kodu yok. WordPress'in WooCommerce eklentisiyle e-ticaret yapan kişilerin bildiği bir eklenti var. Genelde Facebook for WooCommerce eklentisiyle ürünlerini Facebook ve WordPress sitesi arasında senkronizasyon yapabiliyor. Instagram mağazalarında listeleyebilir ve kendi internet sitelerine trafik çekebiliyorlar. Fakat son güncellemeden sonra Türk lirası ile ilgili olan aslında bir şeyden sonra yine böyle Türk lirasının üzerine oynanan oyunlardan dolayı büyük ihtimalle web sitesinde güncellediğiniz fiyat değişikliklerini Facebook'a senkronize edemiyor. Çok bir kaynak bulamadım ben çözmek için. Başka birisi incelemem için göndermişti case'i. Facebook'a ilettik konuyu, WooCommerce'e iletti onlar, WooCommerce falan vesaire derken problem çözüme kavuşamadı ama öncelikle Facebook'la WordPress sitesinin bütün bağlantılarını kaldırdık. Facebook for WooCommerce eklentisini kullanabilmek için öncelikle Facebook'ta bir tane ticaret hesabı açmanız gerekiyor. Bir tane Business Manager hesabı açmanız gerekiyor ve bir tane de katalog ekleyerek bunları haberleştiriyorsunuz ve bir de kaynak verileri çekecek WordPress sitenizi konuşturuyorsunuz birbiriyle. Problem şu sebepten kaynaklanıyor. Eklentiyi kaldırıp kuruyorsunuz, hiçbir işe yaramıyor. Bütün argümanı tekrardan yapılandırıyorsunuz ama şuraya koyacağımız görüntülerde de göreceğiniz gibi aslında bağlantı olduğunu gösteriyor. Bağlantı başarılı diyor ama sizin Facebook Pixel, işte reklam I D, Business Manager vesaire gibi bilgilerinizi Facebook'tan senkronize edemiyor. Senkronize edemediği için de sizin ürünleriniz Facebook'a senkronize olmuyor ve Instagram mağazanızda bunları gösteremiyorsunuz. Problemin çok basit bir trik noktası var. Bir web sunucusuyla veya herhangi bir sunucuyla client'ın, yani istemci ve sunan cihazla genelde saat farkları oluyor. Saat farkı olduğu zaman da bazı uygulamalar doğru dürüst çalışmaz veya hata verebilir. Sitenin dilini değiştirdim ben, komple İngilizce yaptım. Çözüm sağlamadı tek başına. Sonra WooCommerce'ın ayarlarından gönderim biçimini dolara çektim. Dolara çektikten sonra ve kayıt ettikten sonra bilgileri çektiğini gördük burada. Yani aslında web sitesinin dilini ve para birimini dolar olarak güncellediğimizde Facebook'la senkron bir şekilde çalıştığını gözlemledik. Her şey para. Yabancıların üzerimize oynadığı, Türkler ticaret yapamasın mı yani?
Oyunlar.
Bunu mu istiyorsunuz?
Büyük oyunu bozmayı başardın ama.
Bozdum. Tabii sonradan e, bu verileri senkronize ettiğini gördükten sonra tekrardan eski ayarlarına çevirdik ve sıkıntısız bir şekilde çalıştığını gözlemledik. Umarım birilerinin faydasına olur.
Abi bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz.
Sana da zahmet verdik, kusura bakma.
Estağfurullah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye.